Arkadaşlar bugün üçümüz ben Miraç'la e, futbol oynayacağız. Geç kalesen.
Dur dur dur. Tanışacağız lan. Gelin lan buraya. Şimdi adın ne?
Hamza.
Kaç yaşındasın?
dokuz.
Kaç yaşındasın?
sekiz.
Adın ne?
Ertuğrul.
Kaç yaşındasın?
Miraç at, e, şey yaşım on beş.
Tamam, ben benim adım ne?
Yusuf.
Evet. Kaç yaşındayım?
on yedi.
Evet, ben on yedi yaşındayım. Şimdi şu veletlerle maç yapıyoruz.
Ben
<laughs> Evet lan.
Sus lan.
Şimdi.
Hakeme.
Şimdi benim kanal adım Diablo. Ben bu videonun altına kendi kanalımı şey yapabilir miyim? Tanıtabilir miyim?
Koyabilirsin kuzen.
Tamam. Yani bakın.
Ama hakem.
Sus lan sen bir. Aha da şu vatandaş. Şu vatandaş benim kuzenim.
Kendin gol atamazsın.
Buna aboneyseniz bana da abone olun.
Çünkü sen de hakem.
Kanalımı videonun başına etiketleyeceğim. Ben hakem olacağım. Johnny.
Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Sus lan.
Kuzenimin abone olmayı.
Ha, evet, bana abone olun. Bunu boş verin.
Sağ ol lan benim kanalım.
Şimdi Johnny kaleye geç.
Bak sana kolay.
Ben hakemim.
Kolay bir
İkiniz teke tek yapıyorsunuz, tamam mı? Tamam mı? Teke tek. El sıkışın, top bana ver. Top bana ver. Lionel Messi. Pardon, Jude Bellingham.
Ben Ronaldo.
Selamlaşın.
Selam.
İyi maçtı deyin. Durun lan, o maçtan sonra denilecek.
Sana kolay çalım atacağım.
Ee, ne de, maçtan önce ne denir lan? Ha, başarılar deyin birbirinize.
Teşekkür.
Başarılar da doğru düzgün dur.
Tamam, başarılar. Teşekkürler. Bir dokunsun.
Oo, adam öldü hocam. Heh, hadi maça başlayalım.
Ha.
Hakem al şunu.
Hakem mi?
Ha. Ay hakem diyorum. Kale. Evet arkadaşlar, ben C S iki videoları çekiyorum. C S iki videoları.
Kontum Strike. What?
Sus lan sen. C S iki videoları, bazen de süpermarket videoları falan. Yani öyle oyunlarda takılıyoruz ama çoğunlukla C S'de. Kanalımı etiketleyeceğim videonun altına. Beni de beğenip abone olmayı unutmayın. Koş. Oo, direkt yıkıldı.
Ya videodayız ben. Direkt yok oldu. Taç kullanıyoruz. Ben dokunmadan dokunamazsınız. Penaltı.
Hayır.
O dokun.
Dokundun, dokundun.
Kolay bir. Sen, topu senden bir alayım. Sen
Taç.
Arkadaşlar Bu benim topu almaya başladı.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Bunların ikisi de kazma. Bunlar oynamayı bilmiyor.
Şu mal kaleci kaz. Oğlum beşlikten gol attım o nedir?
E, sus sen. Sus sen.
Mal nereye gitti lan?
Arkadaşlar bakın şu çocuk benim kuzenim. O yüzden beraber videolar çekiyoruz. Beraber karşılaştığımızda videolar falan çekiyoruz.
Mesela o şey kuzenimin kanalını tanıtırken
Ha evet.
onda da o çek.
Yani biz beraber videolar falan çekeceğiz. Bize abone olmayı unutmayın.
Çekeriz lan.
Başla başla, uzatma uzatma.
Lan sağ.
Hop hop taç taç taç. Oğlum hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Özür dile. Özür dile.
Özür dilerim.
Aferin. Hop nereden buraya gel.
Ben dokunmadan dokunamazsın.
üç, iki, bir başla. Oh. Ben boş boş konuşuyorum biliyor musunuz?
Açı ver, açı ver, açı verecek.
Hayır açı vermek değil. Çalım atacaksın. Ben Joker oyuncuyum. Bakın şimdi ben Joker oyuncuyum. Bana pas atarsanız bana pas atana geri pas vereceğim. Yani ben gol atmayacağım, tamam mı? üç.
Şey yok ya.
Sen geç lan kalene sen. üç, iki, bir başla.
Kaleciyim oğlum ben Muslera'yım. YouTube'da giyen.
Devam. Bana gel, bana gel. Bana gelebilirsin şu an. Şu an bana gel, sen geri atayım. Bana geri gel.
Lan karnıma geldi.
Hop hop kaldır kaldır. Topu bana bırak, kaldır.
Ya öyle bir şey yok. Hakem.
Kaldır arkadaşını. Adam sakatlandı. Top gidiyor. İyi misin?
Yok.
Numara mı yapıyorsun? Ha?
Ay gerçekten geldi.
Tamam ben ona şimdi kırmızı kart gösteririm. Hop buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Özür dile arkadaşından. Sarı kart gördüm. Penaltı değil, faul. Topu bana ver. Topu bana ver. Faul.
Penaltı diyor.
Hamzacığım benim için şu çocuğa bir tane vurur musun? Ya da vurma, boşver. Gel. Heh, başladım. Gel. Şimdi buradan kullanacağım.
Orada ben orada yaralandım.
Ama müda müdahaleyi burada yaptı. üç, iki, bir başla. Başla.
Bana geri gelseydin sana geri ge- Kalk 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 kalk.
Hiçbir şey yok.
Kalk kalk, gördüm bu sefer ittin. Sarı kart yok ama uyarı.
Hadi.
Of, ensesi çok güzel, bir tane vurasım geldi. Neyse.
Ya bak hakem. Kaçırıyorsun.
Sus sen.
Ver.
Hamza. Ben yayın yapıyor muyum?
Yapıyorsun.
Evet, o yüzden ben, bana abone olsunlar değil mi?
Evet olmalılar.
Ne, hangi oyunlar oynuyoruz?
C S iki süpermarket.
Ha, ay, ay, aynen öyle yani, oyunlarda takılıyoruz.
Sen oynuyorsun sen.
Ha evet, ben oynuyorum.
Euro.
Başla. Vur.